Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hırsız olacağız. Evet. Gerçek hayatta sakın böyle bir şey yapmayın bakın. Sen editte koyarım zaten. Ee, bir şey yapacağız. Yap ölürsek video biter. Evet. Ne soyalım? Hadi bir malikane soyalım. Araba almamız gerekiyormuş. Evet, W A S D ileri, şey sıkma, çift, çift basma, ele alma, bu zıplama. Yehu yehu. Zaten çoğu oyuncular bunu bilir yani böyle şeylerin. Şunları almamız gerekiyor ama ben ne yaparım? Tabii ki de her şeyi yapılmasının tersi şekilde yaparım. Bu yüzden hadi let's go. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bu modu daha önce oynadım. Bu yüzden hızlıca evin arkasına gideceğim. Evin arkasındaki şeyi alacağım. Oradan jeneratörü kapatacağım. Kameralar çünkü beni izliyor. Oradan da pololar geliyor. Bastır bastır bastır. Çıktı çıktı çıktı. Ey, korkuyorum. Hemen üç tane boş elimize alalım. Bu arada arkadaşlar oradan silah alamayanlar neden benim silahım yok demesin. Bu arada Steam'de ücretsiz arkadaşlar. Ve bilgisayardayız. Yuhu. Hemen elime şunu alayım. Bu arada bu şekillere dürbün açabiliyoruz. Burada böyle silahlarımızı da alabiliyoruz. Anam önden. Ne oluyor? İçim be, be çok dondu. Oyunu dur R S C. Arkadaşlar yoruldum. Dur dur dur. Böyle bir değişik oluyorsunuz oyun oynarken yahu. Arkadaşlar ekiple bu, bu oyunun devamını isterim, ister misiniz? Ama ekiple. Ama yapamayacağım büyük ihtimalle çünkü ekipte bilgisayar var mı? İşte o sıkıntı. Ekip varsa yorumlara yazın. Şu an tek başıma Steam'den yükledim oynuyorum. Korku. Evet öldük arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı dermişim. Çok kısa oldu. Hemen size lobiyi tanıtalım. Ben daha beş saniye önce yükledim. Return to lobby diyoruz. Diğerine basarsak direkt oyuna şey yapıyoruz bu şekilde. Buradan buna tıkladığımızda oyun modumuz böyle fareyle işaret ediyorum. Buradan aha orada fare vardı, gördünüz mü? Buralarda e, modifiye, burada silah falan değiştiriyoruz. Shop'umuzda da silah falan alıyoruz da. Aa, bak bu bende olsa var ya çok güzel olur da yok işte. Yaklaş bir de level beş level altı falan.
Devamını istiyorsanız bu videoya üç yüz like gelsin.
Oyunun en güçlü silahını size göster. Dur bu yelek. Evet, oyunun en güçlü silahı tek atıyor bu. Evet o zaman videomuz da buraya kadar çok kısa oldu, bir dakika. Videomuz falan buraya kadar değil. Dur buradan nasıl çıkılıyor? Bir kere daha oynasak mı acaba ya?
Aa bir dakika. Şurada paramız varmış. Her kazandığımızda para veriyor. More. Aha ayarlar. Ayarları arıyordum, buldum. Ama oyunun ayarları aynıymış ya. Ayarlardan çözünürlüğü hate coins. Haste coins ne abicim? Yok. Yok. İstemiyorum. O zaman arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla hırsız oyununun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.